Arkadaşlar merhabalar. Bakınız bir tane sıka bağlayan yavrumuz vardı. Onu kaldırdım arkadaşlar. Vallahi kuşa Doğan saldırdı. Gitti gene. Gel. Vallahi kuş bastı gitti beyler. Gel. Kayboldu. Ha geliyor. Gel, gel, gel. Geliyor, geliyor. Vallahi arkadaşlar ya. Gel, gel oğlum. Gel. Bu sıktaydı arkadaşlar. Bakalım indirebileceğiz mi? Kuş vallahi eve yaklaşmıyor beyler. Gel. Durun bakalım. Gel. Geliyor. Şşt. Vallahi arkadaşlar kuş yanaşamıyor buraya. Geliyor bakalım ama. Haydi koçum. Gel, gel oğlum. Gel oğlum. Arkadaşlar kuşu buraya getiremiyorum, emin olun. Ha sen kalk, bir de sen kalk. Haydi koçum be gel. Gel. Vallahi arkadaşlar kuş manyak oldu. Hayvanı yeni sıktan çıkardım. Doğan saldırdı. Yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Ey! Şşt! Senin Allah'ına kurban be. Allah'ına kurban. Maşallah koçuma.